Merhabalar, hoş geldin. Üçüncü başlığımız bir fonksiyonun pozitif, negatif olduğu aralıklar. Hemen özelliklerimize bir bakalım. Grafiği verilen bir fonksiyon için x eksenin üst kısmında yani birinci ve ikinci bölgeler kalan kısımları için pozitif değerler alır. Birinci ve ikinci bölgede ifadelerimiz yani grafiğimiz pozitif değerler alır. Üçüncü ve dördüncü bölgelerde ise x eksenin alt tarafında kalanlar negatif değerler alacaktır. X eksenini kestiği noktalarda da sıfır değerini alır. Yani fonksiyonun sıfırları denir bunlara. Ne demek istiyoruz? Hemen şu 3 maddeyi de açıklayalım. Bak, x eksenin altında kalan kısımda fonksiyonumuz negatif değerler alır. Üst kısmında kalan kısımlarda pozitif değerler alır. X ekseninin üstünde. Tekrar x ekseninin altına geldi. Bak dikkat ettiysen negatif değerler alır. Üst kısmında tekrar pozitif değerler alır. Bahsettiği şey budur. Ve fonksiyonun sıfırları ise yani fonksiyonun kökleri, fonksiyonu sıfırlayan ifadeler A, B ve C. Fonksiyonun sıfırları A, B ve C noktalarıdır. Yani burada x A iken y'si 0, x B iken y'si 0, x C iken y'si 0 olacaktır. Fonksiyonların sıfırları bunlardır. Bir de şuraya bir not yazayım. Bunu da hatırla, aklında bulunsun. Mesela şu noktada D noktası desem. Bu sıfıra D noktasıdır. Bu fonksiyonun sıfırları değildir. Yani fonksiyonun kökü değildir. Sadece burada y eksenini kestiği noktayı göstermiş olur. Ne demek istiyorum? Hemen kazanım testiyle devam edelim. Konuyu kavramaya çalışalım. Orada görüşmek üzere.